Fransa'da başarılı faaliyetleriyle dikkat çeken Sebil Gıda yurt dışında isminden başarıyla söz ettiriyor. Markayı tüm Avrupa'ya yaymayı hedefleyen Sebil Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Murat Tülsüz'le gerçekleştirdiğimiz çok özel röportajı getiriyoruz ekranlarınıza. Evet, Fransa'da son zamanda yaptığınız yatırımlarla öne çıktınız Murat Bey. Aynı zamanda da 2 yıl önce Ekovitrin dergisi tarafından düzenlenen Yılın Starları anketinde Fransa'nın en başarılı girişimcisi olarak ödül almıştınız. Sanırım ağırlıklı olarak gıda sektöründe işleriniz var. Biraz anlatır mısınız?
Biz Sebil olarak daha evvelden farklı sektörlerde marketçilikle ilgilendik. Sonra son 11 yıldan bu tarafa, 2000 yılından bu tarafa toptancılığa daha çok önem verdik. Marketçiliği bıraktık. Kanatlı hayvanlar dediğimiz tavuk, hindi, ne kadar bu benzeri ürünler varsa bunları pazarlıyoruz. Yanında da donmuş gıda ilave ettik. Etten olan ve hamur ürünleri olan donmuş gıda, lahmacun, pizza gibi ürünleri pazarlıyoruz. Ama mutlaka bir ilave gerekiyordu. Onda donmuş gıdaya ilave ettik. Tabii ağırlık olarak şu anda en yoğun pazarımız tavuk üzerine. Donmuş gıdayı 2007'den bu tarafa, 2007-2008'den bu tarafa başladık. Onunla biraz daha ama çok güzel pazar yakalıyoruz orada da.
Fransa'nın birçok bölgesinde sizin gibi şirketleşen, geniş bir yelpazede dağıtım yapan çok sayıda Türk firması var. Hem gıdada, inşaatta özellikle yine Türk firmaları çok başarılı. Siz Fransa'nın hangi yörelerinde etkinsiniz?
Şu anda ürünlerimiz Fransa'nın her tarafından mevcut diyebiliriz. Yani bazı yerlerde çok olmamakla beraber ama doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine her tarafta ürünlerimiz mevcut şu an. Lakin bizim bulunduğumuz bölge Fransa'nın doğusu, Strasbourg bölgesinde bulunuyoruz. Dolayısıyla orada daha etkiniz, daha mevcutuz. Sektöre o bölgede tavuk üzerine hakimiz diyebiliriz şu anda. Tabii yıllık bir, bu sene itibariyle nasip olursa bir 10.000 ton yıllık bir kapasitemiz var tavuk üzerinde. Ama Fransa'da helal et bir problemdir. Eskiden. Şu anda hamdolsun öyle bir problem kalmadı sayılır. Ama baktık bütün bize et satan firmalar hepsi Fransız. Ya bu insanlar ne kadar duyarlı olurlar dedik ve burada bir hizmet getirmek istedik.
Peki şu anda nedir? Hedefinizde neler var?
Hedefim az önce söylediğim gibi tavuk, yani kanatlı hayvanlar ve de donmuş gıdayla alakalı A'dan Z'ye bunu tamamını kendi kontrolümüz dahilinde lojistiğine varana kadar. Çünkü Taze etin biliyorsunuz kalitesi elbette ki hayvanın aldığı yemler, büyüdüğü ortamla alakalı. Ama bir de bunun tazeliğiyle alakalı bir sıkıntı var. Yani ürünü çok taze bir şekilde tüketiciye ulaştırabilmektir. Şu anda biz en kısasını yaptık hamdolsun. Yani bugün kesimhaneden bugün kesilen bir etin, tavuğun, hindinin ertesi gün tüketici marketten alma imkanı var. Bundan daha tazesi zaten mümkün değil.
Peki kendi filonuz mu var? Bunları dağıtım filosu mu kurdunuz?
Evet, şu anda bir 15 aracımız var. Gittikçe genişletiyoruz. Yıl sonuna bir 5 aracımız daha geliyor inşallah.
Evet.
Gittikçe de genişletiyoruz bu filoyu.
Tabii bütün kesimhanede kesilen kanatlı hayvanlara, tavuk, hindiydi vesaire, bunları tesisinize getiriyorsunuz. Orada işleniyor mu bunlar?
Titizlikle, itinayla kendimiz çalıştığımız kesimhaneleri kontrol altında tutarak birebir, yani mutlaka ayda bir defa bir kontrol yaparak bunları gidip kendimiz görüyoruz.
Sizin yaptığınız iş şu anda Fransa'da özellikle Müslüman vatandaşların ihtiyaçlarını dikkate alarak İslami usullere uygun kesim yapıp bunu yine aynı şekilde hijyenik ortamlarda dağıtmak.
Tabii kesinlikle. Tabii.
Aynen. Bunu yapabilmek için kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu an işte 40'a yakın bir ekibimiz var. Bunun 15'e yakın satış ve idare bölümünde. Geriye kalan yarıyı böleceksiniz. Bir bölümünü 15, 13 personele yakın sevkiyatla alakalı, 15'e personele yakın sevkiyatla alakalı. Geriye kalan personel de hazırlamayla alakalı. Gece çalışıyor.
Peki tabii bulunduğunuz bölge itibariyle hem Avusturya'ya yakınsınız hem Almanya'ya yakınsınız. Avusturya ve Almanya'da sevkiyatınız var mı?
Bulunduğumuz bölgeden küçük küçük adımlarla büyümeyi tercih ettik. Şu anda hedefimiz Fransa'ya
Fransa genelinde, evet.
genelinde ulaşmaktır. Tabii bu arada Fransa'nın ulusal mağaza zincirleri var. Onlara başladık şu an.
Büyük marketlere gidiyor.
Büyük marketler zincirlerine başladık. Tabii yavaş yavaş başlamakta çok temkinli davranıyoruz.
Özellikle donmuş gıda konusuna da olsun, tavukçuluk, yani tedarik zincirinizde hangi ülkeler var? Yani nerelerden mal alıyorsunuz?
Yani şu an Türkiye'den mal alıyoruz. Türkiye'den geliyor.
Türkiye'de neler alıyorsunuz?
Türkiye'den hamur ürünleri alıyoruz ve deniz ürünleri, balık çeşitlerini alıyoruz.
Deniz ürünleri, evet. Bunları tesislerinizde işliyorsunuz, donmuş hale getiriyorsunuz, ambalajlıyorsunuz.
Evet, o şekil. Aynen.
Evet.
Sonra Almanya'dan donmuş gıdamızın büyük bir bölümü Almanya'dan yapılıyor. Belçika ve Hollanda'dan tavukla alakalı alışverişimiz var. Tabii ki hindinin de malum yeri Avrupa'da Fransa'dır. Hindiyi de Fransa'da büyük tüketim var. Bugüne kadar yaptığımız işlerin çoğunu devamlı hizmet olayını göz önüne getirmişimdir. Yani İnsanlara bir şey verirken insanlar bundan memnun kalması gerekiyor. Bizim ürünlerimizden, bizim yaptığımız ticaretten herkesin memnun kalması gerekiyor. Memnun kalmadığı, eğer bizim sattığımız, yaptığımız bir ticaretten karşımızdaki memnun değilse, esnaf memnun değilse, tüketici memnun değilse gerçekten oradan uzaklaşırız. Yani mutlaka burada bir hizmetin olması gerekiyor. Bunu arıyoruz.
Sanırım Fransa'daki birikimlerinizi Türkiye'ye kaydırmak istiyorsunuz. Bu konuda da bir çalışmalar vardı. Bildiğim kadarıyla Türkiye'den bir tesis arıyordunuz.
Evet.
Hangi aşamada?
Sanbaya aldık sayılır. Orada şu anda bir yatırımımız var.
Fransa'da bir yatırımınız, evet.
Fransa'da bir yatırımımız var. Bir entegre et tesisi kuracağız inşallah. Dolayısıyla bununla alakalı büyük, yani kendimize göre şu an başlangıç olarak büyük bir yer, bir 30 bin metrekare üzerine 6 bin metreye yakın bir iş, kapalı bir yer kuruyoruz.
Kapalı. Evet.
Onun her şeyi bitti zannediyorum, inşaatı bu sene başlayacak. Dolayısıyla önceliği oraya verdik.
Her gün sizin araçlarınız ring yapıyor. Belli bölgelerde her gün taze ürün ulaştırıyorsunuz Fransa'daki tüketicilere. Bu ring yaparken bir araçta kaç ürün, mesela gittiğiniz toptan noktalara kaç ürün bırakılıyor?
Bizim toplam 100 kaleme yakın bir evet ürünümüz var.
100 kalem, evet. Evet. Neler var bunun içinde? 100 kalem ürün şey yapıyorsunuz her gün.
Yani tavuk derken malum şu şekil yani mesela tavuğun butu var, kanadı var, inciği var, göğsü var, kemiksiz butu var, tüm tavuğu var. Tüm tavuğun farklı farklı. 1 kilodan başlayıp 1 kilo 800, 2 kiloya kadar tavuklar var. Hindinin kendisi var. Yani tüm hindi olarak. Filesi var bunun. Ondan sonra butu var, inciği var, iç organları var. Sonra bunun yanında tabii işlenmiş olarak broşet diyoruz biz. Cızbızlık yapılacak olan küp küp cızbızlık eti var bunun. Bunun ayrıca sosisleri yapılıyor tavuktan. Farklı farklı ürünleri var yani.
Efendim malum Ramazan'ın sonuna yaklaşıyoruz. Önümüz bayram. Bu sene Ramazan'ı çok iyi başladık ama biliyorsunuz Türkiye'deki terör olayları, hükümet de gerekli tedbiri aldı, terör yuvalarına bir takım baskınlar yapılıyor ama önümüz Ramazan bayramı. Bayram için hem Fransa'daki hem Almanya'daki hem de Türkiye'deki insanlara, izleyicilere bir mesajınız var mı?
Ya öncelikle az önce bahsettiğiniz gibi bu Ramazan'da olan yanılmıyorsam 30'a yakın bir şehidimiz oldu. Allah-u Teala onlara rahmet eylesin inşallah.
Annelerine, babalarına, yakınlarına sabırlar ihsan eylesin. Tabi bu acı hepimizin acısı. Bütün vatandaşlarımızın bayramın canı gönülden kutluyorum. Ben şunu söyleyeyim, gerçekten vatanın kıymetini bilelim. Biz uzaktan gidip gördükçe farkı çok çok daha rahat görüyoruz. Dolayısıyla ülkenin gidişatını ben çok güzel görüyorum.
Evet sevgili izleyiciler, bu haftaki konuğumuz Sebil Tavuklarının sahibi Sayın Murat Tüysüz'dü. Murat Bey 35 yıl Fransa'da yaşadı fakat Türkiye ile bağlarını hiçbir zaman koparmadı. Fransa'daki yaptığı işi de bir hizmet olarak gördüğünü söyledi. Kendisine başarılar diliyoruz.